Merhaba arkadaşlar, şimdi Samsung A20 ekran değişimi yapacağız. Ekranımız burada. Önce şöyle spatula ile şurada plastik aksam var arkadaşlar. Burayı bir güzel açmamız lazım. Ben sıvı döktüm önceden. Sıvının ismi de Falcon. Kaç bu? 530. Boya sökücü. Bunu döktükten sonra spatula ile açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kaldırıyoruz. Ve burada vidalarımız var. Vidaları söküyoruz. Ekranı söktük arkadaşlar. Ve burada yine Falcon'u kullandık. Bataryayı çıkardık. Dolayısıyla vidaları taktık. Şimdi deniyoruz, açıyoruz bakalım. Geliyor mu? Evet. Ekran geliyor bakın bu şekilde. Kolay, basit bir çözüm. Sonra vidalarımızı takıp şurada 4 tane vida eksik. Daha sonra arkadaşlar kullanım güzel bir şekilde eskisi gibi olacak. Teşekkürler.